Ne yaptınız? Benim de Esin'le bu hesap günü tahmin ettiğimden hafif geçti. Ya böyle karşılıklı laf sokuşturmalar, işte soğuk bakışmalar, imalar falan. Yani Esin'in bu atarına giderine göre hafif sayılır. Ha ben de kantarın topuzunu biraz kaçırdım kıza yüklenirken. Ama kardeşim o da öyle bir misilleme yapıyor ki daha beter yani. Yani ne zaman ne yapacağını beklemek de insanı deli ediyor adeta. Ne yapsam ben şimdi gidip konuşsam bununla? He? Bir dakika ya. Bu daha önce benimle konuşurken sizden birini kullandıydı. Değil mi? Değil mi? Tamam ben de öyle yapacağım. Amokachi gel abisi. Seni barış elçisi ilan ettim. Gel gidelim konuşak Esin'le. Sen ne yaptın? Sen de burada fırsat kolluyorsun ha. Vallahi billahi bir şu açılsa da bir tanesini kapsam diye. Gel bakayım Amokachi gel. Gel abisi. Esin. Aç kapıyı. Ben Amokachi. Şevkat abim seninle konuşmak istiyormuş da. Yani hadi bir artık konuşun da halledin şu meseleyi. Bak vallahi kumese de sirayet ediyor yani. Nikita 2 gündür yumurta vermiyor yani. Esin. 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 Allah Allah. Nerede bu kız ya? Ne oluyor lan Amokachi? Ha? Hayır. En azından bir arayayım da gelip gelmeyeceğini öğreneyim değil mi lan Amokachi? Ha, mesela ona göre kapıyı kilitlemem. Belki. Arayayım.
Efendim Şevkat.
Esin.
Ne oldu? Özür dilemek için mi aradın?
Ya bir hata yapmış olsaydım özür dilerdim.
Ha, sen hala bir hata yapmadığını söylüyorsun yani.
Ya özür dilenecek bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Ben böyle kendi kendime küsüyorum o zaman, öyle mi?
Ama sanki hiç yapmadığın şey ya. Ya neyse önemli değil. Sonuçta Esin bazen çatlatır, aşık şefkat atlatır değil mi?
Ne diyorsun sen ya? Sen sarhoş musun? Sen içip içip mi arıyorsun beni?
Ne diyorsun kızım sen? Sarhoş olsam seni mi ararım ben? Amokachi gazel okurum.
İyi o zaman ben aranıza girmeyeyim, muhabbetinizi bölmeyeyim Amokachi ile. Git ne yapıyorsan yap. Kapat telefonu.
Kapatmıyorum efendim, sen kapat.
Kapat şu telefonu Şevkat.
Kapatmıyorum lan. Hadi bakalım. Takacağım şarja telefonu sabaha kadar şorla dur ondan sonra. Kapatmıyorum.
Kim şorluyor ya? Pardon, kim şorluyormuş?
Ha doğru, doğru. Sen şorlamıyorsun, çok affedersin. Amokachi şorluyor. Amokachi oğlum bak şorlama, çok ayıp. Esin Kaplan ondan sonra Amokachi şorluyor diyor. Alo. Böyle kapattırırlar işte adama. Hadi bakalım. Artist ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.